Ercan abi, atayım mı hamsiyi? Bir kiloya atıyorum bak.
Ercan abinin balığı burada bak. Şey, balığı Ercan abi burada.
Şimdi atıyorum abi Ercan abi değil.
Hamsi ne kadar oluyor hocam? Hamsi yetmiş lira abi. Dün geldi, o da balık aldı oradan pişmiş. Ha. Ha. Geliyor da bu aralar çok geldi.
İstavrit bu ara biraz çıkmaya başladı. Ya, hamsi de var. Biz de fiyatı falan düşürdük böyle insanlar rahat ulaşsın, daha iyi yesinler diye. Zaten sezon başından beri yoktu da. Şimdi olmuşken biz de öyle fiyatı indirdik.
Kampanya yaptınız.
Kampanya yaptık yani.
Peki e, istavrit bundan sonra görünür mü?
İnşallah şu an görünmeye başladı az da olsa. Çünkü yoktu. Hamsi de Marmara'da falan yok. Yine bu tarafta. İnşallah ilerleyen günlere doğru umutluyuz yani.
Tezgahta peki son durum nedir?
Tezgahta işte büyük bir hava muhalefeti falan geçirdik. Ondan sonra normale dönmeye başladı. Ufak ufak dönüyor yani.